Değerli hemşehrilerim, değerli komşularım, Manisa'nın güzel insanları, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepinizi özlemle ve saygıyla selamlıyorum. Yapmayın öyle bir şey. Bugün doğduğumuz, büyüdüğümüz, evimizi kurduğumuz, yaşadığımız memleketimizdeyiz. Nereye baksam birlikte siyaset yaptığımız bir arkadaşımız, nereye baksam şimdi üstlendikleri önemli görevler var. Manisa Cumhuriyet Halk Partisi için siyasette emeğin, siyasette sabrın, bir şehri sevmenin, bir şehre küsmemenin, bir şehre kulak vermenin, onu anlamanın, onun gönlüne girene kadar sabırla çalışmanın şehridir. O şehir bütün bu emeğiyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm kademelerindeki siyasetçilerinin ortak müşterek başarısıdır. Bugün bu kürsüye çıktığım günlerden tam bir yıl önce Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Erdoğan, Manisa Cumhuriyet Meydanı'nda, sağ tarafında büyüdüğüm okul, tam karşısında evlendiğim daire, hemen ilerisinde yakınlarımın, dostlarımın dükkanları, elinde bir mikrofon. Dedi ki, biliyorsunuz buralarda birileri partisinin başına geçti. Sanıyor ki Manisa'yı alacak. Kendi memleketini kazanamayan bir genel başkan olarak tarihe geçecek dedi. Salona baktı, meydana baktı. Meydan demeyeydin iyiydi gibi yüzüne bakıyordu meydandaki AK Partililer. Onlar bizim mücadelemizi, emeğimizi, kazandığımızda sevinmeyi bildiğimizi, kaybettiğimizde yenilgiyi hazmettiğimizi en yakından Manisalı AK Partililer biliyordu. Biliyorlardı ki böyle kibiri, yukarıdan bakmayı, birinin kendi memleketinde, hemşerilerinin önünde ona böyle kibirle konuşmayı Manisalılar affetmez. 31 Mart akşamı bütün Türkiye, rekor nereden gelecek? Ankara Büyükşehir mi? Mersin Büyükşehir mi? İkisi de bizim yönettiğimiz birbirinden kıymetli iki başkanı var. Rekor İstanbul'dan mı gelir, acaba İzmir'den mi gelir derken herkes Manisa Belediyesi'nin, Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin %60'a yakın, %59 bir oyla alındığını, Manisa'daki aday gösterdiğimiz 17 belediyeden 15'inin belediye başkanlığını aldığımızı ve bu kente, Manisa'da doğduğumuz Şehzadeler'de, yaşadığımız Yunus Emre'de ve dört bir tanesi kendi memleketlerinde, kendi ilçelerinde bu partiye emek verenlerin belediye başkanı seçildiklerini gördüler. Ben hangi siyasi görüşten olursa olsun Recep Tayyip Erdoğan'ın o kibirli aşağılamalarının karşısında memleketinin bu evlatlarına sahip çıkan bütün Manisalılara yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ve işte o günden beri bu ilçeyi benim Büyükşehir Belediye Başkanımızın, Yunus Emre Belediye Başkanımızın doğduğu bu ilçeyi Manisalılar ilk kez bir genç kadın siyasetçiye emanet ettiler. O günden bugüne Gülşah Durubay, biraz önce de sizin de takdirlerinize mazhar olan, anlata anlata bitiremediği, pek azını söylediği, çok yoğun emeklerle dolu halkçı bir belediyecilik anlayışını beraberindeki değerli siyaset arkadaşlarımızla, başkan yardımcılarıyla, belediye meclis grubumuzla birlikte bu büyük mücadeleyi veriyor. Şehzadeler benim açımdan son derece kıymetlidir. Doğmuş büyümüş olmamın, büyüklerimin istirahatgahlarının burada da olmasının yanı sıra 2004, 2014, 2024. 2004 yılı Manisa'nın Manisa Merkez Belediyesi'nde partimizin %6 oyla seçimleri çok gerilerde tamamladığı bir yıldı. Ondan 10 yıl sonra ilk kez Şehzadeler Manisa'daki merkez belediyeler ikiye bölünüp Şehzadeler adını aldığında %15 alabildik, %16'ya yakın bir oy alabildik burada. Ama ne mutlu ki o günkü adayımız bugün Yunus Emre'de belediye başkanı. Ve bir 10 yıl sonra %6, %16'dan sonra burada büyük bir farkla bir önceki seçim aday çıkarmadığımız, görevimizi yaptığımız, üstümüze düşen desteği verdiğimiz halde 2000 oyla kaybettiğimiz bu yeri bu sefer büyük bir farkla kazanırken 2004'te 6, 2014'te 16 oy aldığımız Manisa'da %60 oyla iktidara gelmeyi başarıyorduk. O yüzden biraz önce Ferdi Başkanım baba evinize hoş geldiniz dedi. Benim babamın evi, anamın kucağı Şehzadeler, Manisalar. Ama hepimizin baba evi Cumhuriyet Halk Partisi. Birazdan önce Kars'a uçup bu geceyi Ardahan'da geçireceğim. Yarın Kars'ta, öbür gün Sarıkamış'ta, öbür gün Erzurum'da baba evlerini ziyaret edeceğim. Birinde baba evimizin yeni binasının, tarihi halk evi binasının açılışını yapacağım. Türkiye'nin neresinde olursa olsun, en batısındaki Manisa'dan en doğusundaki Kars'ına, Ardahan'ına, Erzurum'una kadar bütün vatandaşlarımızı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurtardığı ve kurduğu bu ülkede iki büyük eserinden biri saydığı, öyle söylediği Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte halkçı belediyeciliği yaşayarak görüyorsunuz. Evlere büyük bir memnuniyetle duydum ki Gülşah Başkan da önümüzdeki aydan itibaren başlıyor. Yoksul ailelere süt dağıtımından anne kart uygulamasına sadece 8 ayda Türkiye'de üst üste açtığımız 117. ve toplamda 680. kreşimizi açıyoruz. Protein desteklerine, ısınamayanlar için doğalgaz desteklerine kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'nin dört bir yanında yaptığı yoksulu gözeten, sosyal adaletsizliklere meydan okuyan, halkı merkeze alan ve gelecekteki iktidarının da kimden yana bir iktidar olacağını gösteren bir anlayışla adım adım önümüzdeki seçimlere doğru gidiyoruz. Yılın son günlerini hepiniz yakından takip ettiniz. Aslında birileri Suriye'deki gelişmeleri kendi zaferi olarak gösterip haydi yoksulsun, işsizsin, güçsüzsün, güvencesizsin, sıkıntın büyük ama zaferimiz büyük, Suriye'ye sevinmelisin diye geçirirken bir yanda bütün asgari ücretlilerin ki memleketimiz Manisa'da asgari ücretin temel ücret olduğu bir şehir haline geldi maalesef. Türkiye'de nüfusun %57'sinin asgari ücretli olduğu bu süreçte herkes Asgari Ücret Tespit Komisyonu'na ve ardından Sayın Erdoğan'ın takınacağı tutuma odaklanmıştı.
Erdoğan öyle bir asgari ücret verdi ki tarihte ilk kez asgari ücretlilere cebine para koymadı, yılbaşında cebinden para aldı. Geçen sene beğenmediğimiz 17.002 liralık asgari ücret. Bir yıl boyunca bir kuruş zam görmeyen asgari ücret. Geçen sene ilk verildiğinde 7 çeyrek altın alıyordu. Bugün düzeltiyorum. Geçen sene ilk verildiğinde 5 çeyrek altın alıyordu. AK Parti gelmeden önce o çok eleştirilen ve hep en kötüsü diye gösterilen Ecevit'in koalisyon hükümetinde 7 çeyrek altın satın alabiliyordu. Bugün verilen asgari ücret bugünkü altın fiyatıyla değil ki ilk kez alınacağı Ocak ayının sonundaki altın fiyatıyla, bugünkü altın fiyatıyla sadece 4,5 asgari ücret alıyor. 17 bin lira geçen sene ilk verildiğindeki alım gücünden bugüne kadar 7.500 lira kaybetti. Yani o 17.002 lira o günkü 9.500 lira. Bugün asgari ücrete 5.000 lira zam yapıyor. Yani fiilen her asgari ücretlinin cebinden bir yıl öncesine göre bile 2000 ila 2500 lirayı çekip alıyorlar. İşin kötüsü niyetleri bozuk. Enflasyonu 50 diyorlar. Oysa ki asgari ücretlinin gerçek enflasyonu %80. %80 verirsen, vermezsen ezdirirsin onu asgari ücretliyi enflasyona. Hep %50 veriyorlardı. TÜİK'in Tayyip'i üzmeyen istatistik kurumunun rakamlarıyla %50 veriyorlardı. Bu sefer onu da vermeyip hedeflenen enflasyon dedikleri, beceremedikleri, düşüremedikleri hedef enflasyonu verdiler. Yani aradaki %20'yi işçinin cebinden çaldılar. Altına göre yarım altın 2600 lira kayıp. Paranın satın alma gücüne göre 2500 lira kayıp. Ancak bundan sonra ortaya çıkacak her fiyat artışında asgari ücret biraz daha eriyecek. Ve maalesef bu iktidar geldiğinde 1,5 emekliler 1,5 asgari ücret alırlardı. Yani bugünkü hesapla en düşük emekli maaşı 1,5 asgari ücret olacaksa Ecevit'in emeklilerimize verdiği son maaş bugünkü hesapla 33 bin liraydı.
Bugün Erdoğan'ın emeklilerimize verdiği son maaş 12.500 lira. Yarın enflasyon oranında artacak. Ancak kök maaşlar zam alamadığı için dünya kadar emekli 12.500 almaya devam edecek. Bir yasal düzenleme yapılarak en düşük emekli maaşının mutlaka arttırılması gerekiyor. Ecevit bunu 1,5 asgari ücrette bıraktı. Biz hiç olmasa bu yıl için bir asgari ücret verin, emekliyi rahatlatın diyoruz. 12.500 liranın beğenmediğimiz, eleştirdiğimiz o düzeyde olsa hiç olmazsa en düşük emekliye 22.000 lira veriyoruz. Ama onların planı maalesef en düşük emekli maaşını 14.000 lira yapmak. Sonra da emekliye bu fiyatlarla 14.000 lira maaşla Temmuz ayına kadar geçin demeye hazırlanıyorlar. Biz buradan hem asgari ücretliler hem emekliler adına hem hakkını vermedikleri üzüm üreticisinin, buğday üreticisinin, darı üreticisinin, pamuk üreticisinin, zeytin üreticisinin isyanını dile getirerek hem de çiftçinin, emeklinin, emekçinin parasını harcayacağı bu Manisa esnafının durumunu da düşünerek buradan Sayın Erdoğan'a bir kez daha sesleniyorum. Ne bu emekli maaşıyla, ne bu asgari ücretle, ne de ürünlere verdiğiniz bu fiyatlarla geçim olmuyor. 2025 yılında geçim yoksa hep birlikte söylüyoruz. Geçim yoksa, geçim yoksa, geçim yoksa. Sayın Erdoğan, ben bunları 13 kez yendim, 12 kez yendim. 13. seçimi de kazanmaya Özgür Özel'in memleketine geldim diyordu. 31 Mart'ta siyasi hayatının AK Parti'deki ilk yenilgisini yaşadı. Şimdi o meydanı dolduranlar burada karşısına geçmişler ve diyorlar ki geçim yoksa seçim var. Sayın Erdoğan, Manisa'dan, hemşerilerimin yanından, baba ocağımdan, memleketimden 2025 yılındaki büyük mücadeleyi başlatıyorum. Emeklinin, emekçinin, çiftçinin, esnafın ya hakkını alacağız, ya hakkını alacağız, ya hakkını alacağız, ya da sandığı koyacağız, iktidar olacağız, iktidar olacağız, iktidar olacağız.
Sayın Erdoğan, bu 2025 yılında elime aldığım ilk mikrofon, çıktığım ilk sahne ama doğduğum büyüdüğüm yerden, memleketimden, babamın ocağından, anamın kucağından sana meydan okuyorum. Bu milleti sana ezdirmeyeceğim. Bu ülkedeki yoksulları sana ezdirmeyeceğim. Başlıyoruz. Yolumuz açık olsun, yolunuz açık olsun. Biz başaracağız, biz başaracağız, biz başaracağız.